Endometriozis rahim içi dokunun rahim dışına yerleşmesi durumudur. Jack Done'nin sınıflamasına bakacak olursanız üç farklı endometriozis vardır. Bunlardan bir tanesi normal bildiğimiz yumurtalıklarda olan çikolata, halk arasında çikolata kisti denen endometriozis. Diğeri peritoneal endometriozis. Bir başkası da rahim içinde olan, daha sonra rahim içi dokunun kas dokusuna, rahmin kas dokusuna geçtiği adenomiyozistir. Dördüncü olarak ekstra genital endometriozis de sayabilirsiniz. Endometriozis'in iki temel bulgusu vardır. Bunlardan bir tanesi ağrılı adet görme ve ağrılı ilişkidir. Şimdi peki her ağrılı adet endometriozis midir? Özellikle birçok çalışma var. Endometriozis'in çok erken yaşta başladığı, özellikle ergenlik yaşında endometriozis'in sıklıkla başladığı, tanının konulamadığı, bu hastaların ortalama çok klasik bir bilgidir bu. üç nokta küsur bir jinekoloğa gitmek zorunda kaldıkları, bunlar genç kızlar ve endometrioz tanısının çok geciktiği ifade edilmektedir. Bir genç kız ağrılı adet görmeyle şikayetiyle geldiği zaman, ki biz buna dismenore diyoruz, dismenore ile geldiği zaman bir, aklımıza daima endometrioz gelmeli ama sıklıkla bu primer dismenore olmaktadır. Yani birinci endometriozise bağlı olmayan, tamamen bu dönemde bir takım prostaglandin sentezinin rahim içi dokuda fazla olması, kanın drene olmaması vesaire gibi etkenlerle buradaki spazmın artmasıyla ortaya çıkan birincil adet sancısı dediğimiz primer dismenore ortaya çıkmasıdır. Bunun tedavisiyle endometriozisin tedavisi birkaç yerde benzeşse de ayırıcı tanıyı yapmak önemlidir. Ama bazen bu ayırıcı tanıyı da yapamayız. O zaman bunlara ortak bir tedavi veririz ve daha sonradan ama bu hastalarda endometrioz ortaya çıkma ihtimali var diye aklımızda bir köşesinde tutup hastayla bunu paylaşıp izlemlerini de onlara ona göre yapmamız gerekir.